Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken dağ evi çekimlerinden de birer birer yeni fotoğraflar gelmeye başladı bile. Seyran ve Ferit'in bildiğiniz üzere dağ evinde romantik bir akşam yemeği olacak ve bugün tüm ekip dağ evi çekimlerinde ve muhteşem sahneler ortaya çıkacak. Eğer sizler de kamera arkasından yeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.